Efendim iki bin sekiz yılında Kapıcı Ali Efendi'yi Tekke Camii Haziresine defnederken biz yer olarak burayı açtık. Burayı açarken de yarım metre böyle yetmiş seksen santim kadar kazdık. Kazınca zaten toprak kendiliğinden gelmeye başladı. Buradan dört tane üniformalı askerin çıktığını gördük. Bizzat kendi gözlerimle bunu gördüm ve çok heyecanlandım. Ne olacak diye bir an böyle durdum. İçimden ya dedim fotoğraflarını çekeyim. Ama içimden bir ses yapma. Göreceğini gördüm ve üstünü kapattık dedelerimizin. Üzerinden bir tane gümüş bir sikke çıktı. Bir para çıktı. Bu parayı sonra da ben Talha Uğurluel'e, Uğurluel Hoca'ya söyledim. Hocam bu nedir diye sordum. O da bana bunu hocam dedi. Genelde tarih düşürmek için bunu yaparlar dedi. Bundan üç sene önce efendim buraya misafirlerimiz geldi. Misafirlerimize ben buraların Tekke Camii Haziresini anlatırken altı yaşında bir ufak bir sabi çocuk annesine durmadan anne bak, anne bak, anne bak hep elini çekiyor, hep elini çekiyor. O da annesi de oğlum bak hoca efendi bize anlatıyor, bir dur hocamızı bir dinleyelim diyor. Ama çocuk çatladı anne bak demekten. En sonunda ben dedim ki çocuğa oğlum neye bak dedim. Çocuk buraya gösterip bak dedi tüfekli amca dedi, tüfekli amca. Yani çocuğa manevi olarak burada bir hal görünmüş oldu. Allah'ım hepsine rahmet eylesin inşallah. Allah'ım bizlere de dedelerimizi hayırla anan bir evlat olmayı, evlatlar yetiştirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah efendim.
Hocam dört şehit yan yana mı?
Yan yanaydı efendim. Böyle yan yana dördünü yan yana koymuşlar. Hatta şu an bile onlara yani o gün gördüğüm gibi de görüyorum. O gün nasıl gördüysem şu an görüyorum. Hepsini her gün elhamdülillah buradan rahmetle e, anlıyoruz. Fatihalar okuyoruz, Yasinler okuyoruz elhamdülillah. Allah'ım hepsine rahmet eylesin inşallah efendim.